Bir ülkenin can damarı sanayi tesisleridir. Her koşulda bacalar tütsün ki çarklar dönsün, hayat kesintisiz devam etsin. Sanayi yapılarının deprem gibi doğal afetlere karşı sağlam ve güvenli olmaları için doğru proje, doğru yapım ve her iki sürecinde ödünsüz denetimi gerekir. Türkiye Prefabrik Birliği ve Türk Standartları Enstitüsü'nün birlikte geliştirdiği TSYK 118 Kalite Yönetim Sistemi ise yapı denetim sürecinden bağımsız olarak yapımcı firmanın proje ve inşaatı yapma teknik kapasitesini Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği ve ilgili diğer standartlara göre kontrol ediyor ve güvenirliğini sürekli izleme altında tutuyor. Bütün üyeleri TSYK 118 belgesine sahip Türkiye Prefabrik Birliği, güvenli yarınlar için TSYK 118 belgeli beton prefabrikasyon üreticilerini öneriyor. Çünkü TSYK 118 hem yapı denetimin hem de beton prefabrikasyon sektörünün güvencesidir. Türkiye Prefabrik Birliği.